Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Kadir Doğulu eşi Neslihan Atagül ile olan bu romantik karelerini kuğu gibi bıraktı kendini iki gözümün çiçeği notuyla paylaştı. Çiftin mutluluğu fotoğraf karelerine böyle yansıdı. Neslihan Atagül'ün güzelliği ve zarafeti de gözlerden kaçmadı. 2016 yılında hayatlarını birleştiren oyuncu çiftimiz evliliklerine mutlu bir şekilde devam etmektedir. Allah bozmasın. Biz de kendilerine en iyi dileklerimizi sunarız. Değerli izleyiciler, ünlü oyuncumuz Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çiftinden derlediğim yeni fotoğraf karelerini umarım beğenmeden geçmezsiniz. O halde kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olmayı da ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.